Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte mantarlı bir sandviç yapacağız. Tavamızda biraz yağımız var, kızıyor. Hemen soğanlarımızı bırakalım. Jülyen doğradık. Sonra biraz mantar ekleyeceğiz. Sonra küçük küçük doğradığımız sucuklarımız var, tat versin diye. En son kaşar, e, buğday ekmeğinden sandviçlerimiz var. En son onları ekleyeceğiz. Ve güzel bir sandviç yapacağız. Yani bugünlerde dışarıda yemek yemek istemiyorsanız, işte pikniğe sağa sola falan gidiyorsunuz, ne bileyim parka gidiyorsunuz, şey yapabilirsiniz. Bunu yanınıza aparatif bir şey olarak götürebilirsiniz. Bence bir öğün yeterli olur. Öğlen bunu yersiniz, akşam tekrar evinizde yemek yersiniz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı iyice pişiriyoruz. Şimdi mantarlarımızı ekleyeceğiz. Sonra bunları da güzelce karıştıracağız. Mantarlarımız da çok güzel pişti. Tamam, şimdi sucuklarımızı ilave edelim. Bunları da bir çırpı böyle karıştıracağız. Sucuklar çok küçük oldukları için hemen pişeceklerdir. Biraz tuz, baharat vesaire onları da şimdi ekleyelim.
Yaklaşık ne kadar?
Evet, bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Biraz pul biber. Hemen. Çocuklar yemeyecek. Bunu biz yiyeceğiz. Acı olsun. Sorun yok. Evet. Tamamdır. Şimdi bunu karıştıralım. Harika. Hafif soğanlarımız, mantarlarımız aslında yansın istiyoruz. Daha güzel bir tat olur o zaman. Evet, şimdi son bir kere karıştırdık. Bunların hepsi hazır. Evet, şimdi şöyle arasına yerleştireceğiz. Dolu dolu. Şöyle her tarafına gelsin. İstiyorsanız siz bunun üstüne biraz ketçap, mayonez de ekleyebilirsiniz. Bir tanesini biz de öyle yapalım. Tamam. Şimdi peynirimizi koyalım üstüne. Ve bu böyle hazır. Bir tanesini böyle yaptık. Evet, bir tane daha yapalım. Şimdi içine de bütün malzemelerimizi güzelce şöyle yerleştirelim.
Bayağı bol oldu, dolu dolu oldu. Değil mi Cemil?
Evet.
Şimdi biraz hemen şuradan eğer yapabilirsek ketçapımızı da dökelim. Güzel. Hemen. Evet. Bu da böyle. Peynirlerimizi de koyalım. Şöyle güzelce. O mantarın sıcaklığıyla peynirlerimiz eriyecektir. Deneyeceklere, yapacaklara şimdiden afiyet olsun.